Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün nöbetten çıktım ve e, saçıma bir bakım yapmak istiyorum. E, her nöbet sonrası hem insanın cildi hem saçı yıpranıyor. E, bugün de saç rutinim şeklinde sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle saçımı toparlatabilmek için ne yapmam gerekiyor? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, izlemeyi sakın unutmayın. Öncelikle bir yağ bakımı şeklinde e, saç diplerime masaj yaparak bir on dakika bekleterek saçımı canlandırmaya çalışacağım. Evet, saçım biraz zaten yıpranmış bir şekilde. Evet, Super Grow. Gratis'ten almıştım bunu. Kullanıyorum bayağı bir zamandır. Evet, yine saçıma bundan sürerek saç dibimi yağ bakımını sürerek yapmaya çalışayım sizinle. Saç dibine masaj yaparak Super Grow'dan almış olduğum almış olduğum Super Grow'yu saç diplerime yedirerek sürmeye çalışıyorum. Evet, şimdi saç dibime Super Grow'dan sürdüm. Bir yarım saat bekleteceğim. Evet, şimdi saç ucuma doğal Hindistan cevizi yağı süreceğim. Kışın bu donuyor biliyorsunuz. Yaz olunca da böyle sıvı oluyor. Bundan da saç ucuma. Yarım saat bu şekilde bekleyeceğim. Sürmüş olduğum yağımı saçımı iyice yedirip. Merhaba arkadaşlar. Ee, saçımı yıkadım. Şimdi sizinle birlikte açıyorum. Kanalıma izlemeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Ta-ta-tam. Evet, saçımı yıkadım. Güzelce duruladım. Kullanmış olduğum şampuanım Gliss'in aşırı yıpranmış saçlara amino asit içeren bir şampuan. Yıpranmış saçlara gayet iyi gelen bir şampuan. Gliss'in ürünlerini kullanmayı deniyorum bu sefer. Evet, bunu yeni denedim. Şampuanını ve bakım kremini denemiştim daha önce Gliss'in. Bu da bakım ve onarım için şampuandan sonra kullanıyorum. Şampuanla hep saçımı yıkadıktan sonra bakım kremini, e, onarımını, saç bakım maskesini sürüp on dakika beklettim. Arkasından saçımı duruladım. Arkadan durulamak gerekiyor on dakika beklettikten sonra. Şimdi saçımın güzel taranabilmesi için, yani düzgün tarayabilmek için, yumuşak olabilmesi için e, yine Gliss'in e, saç kremi sıvı. Bu durulanmıyor. Bunu saça sıkıyorum. Dipten uca, hem de bakım serumu aynı zamanda.
Evet, mis gibi de kokuyor. Ve olsun istemiyorum. Saç ıslakken taranınca evet, kopmalar ve kırılmalar oluyor. O yüzden evet, bakın çok kolay tarandı. Evet. Glisin serisini daha önce kullandım. E, fakat saç maskesini yeni aldım. Bunu yeni deniyorum. İlk haftada e, fark eder diyor. Ben daha ilk kez kullandım bunu. E, saçı dipten uca onarıyor. Ben aynı seriyi almaya gayret ettim. Bu da saç onarıcı serum, aynı zamanda sıvı krem içerikli. Evet, saçımı ben kurulamıyorum arkadaşlar saçımı. Kış da olsa kurulamıyorum. Evet. Ee, ıslak kalması bazen sinüzit gibi rahatsızlıklara neden olabilir. Ben saçımı doğal kurumaya bırakıyorum. Zaten hava güzel ve yaz. Ayrıca biraz bekledikten sonra kullanacağım. Yine keratin içerimde. Saçın parlamasını sağlıyor ve yıpranmış saçlara özel. Bundan da saçımın daha düzgün parlamasını ve onarılmasını sağlıyor. Bundan da çok az alıyorum. Saçıma elime sürdükten sonra saçımın üst kısmından ucuna doğru sürüyorum. Evet, şimdi saç ucuma da Urban'ın U V etkili yağsını kullanıyorum. Bu da aşırı yıpranmış saçlara özel. Gayet uygun arkadaşlar. Ben bunları indirimli halleriyle aldım. Yani bunların fiyatları biliyorsunuz baya baya var. İndirimleri takip edip siz de alabilirsiniz. Saç uçlarıma da bundan kullanıyorum. Saçın geneline de sürebiliyorum tabii ki de. Daha çok saç ucunu yıpranmış olarak gördüğüm için sürüyorum. Evet, nöbet sonrası e, canlılığımı sağlayabilmek, moral bulabilmek için işte saçıma yapmış olduğum rutin bakımım bu şekilde. Urban'ın Hindistan cevizli e, saç yağını da kızım kullanıyor. Bu da saçı dolgun gösteriyor. Bu da gayet güzel bir ürün, kullanılabilir. Aynı zamanda güneş koruyucusu var. Aşırı yıpranmış saçlara özel olanında da güneş koruma etkisi var. Bu da güzel bir ürün arkadaşlar. Saç koruma.
Saçın güneş korumasında olması güneşin yıpran, yıpratıcı etkilerini azaltabiliyor. Evet, benim bir günlük saç rutinim bu şekilde. Ee, siz de benim çekmek, çekmemi istediğiniz videolar olursa ya da konu olursa aşağıda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kullanmış olduğum saç bakım ürünlerim Gliss'in keratin içerikli aşırı yıpranmış şampuanı, Gliss'in bakım maskesi, on dakika bekletiyoruz saçta. Artı kolay taranabilmesi için evet, yıpranmayı onaran serumu ve sıvı kremi. Bunu kullandıktan sonra durulamaya gerek yok. Ayrıca Elsev'in canlılık vermek ve onarmak için kullandığım e, e, onarıcı kremi. Artı saç uçlarım için Urban'ın aşırı yıpranmış saçlara özel yağı. Bunu kızım kullanıyor diye gösterdim. Bu da Urban'ın güzel bir yağ. Dolgunluk veriyor saça. Kullanılabilecek ürünler arasında. Evet. Kanalımı izlemeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Size teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.